Ve şimdi de karşımızda sevgili Devrim Danyal var. Kendisiyle de Bitcoin'deki seyri konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza, günaydın.
Sevgili Melisa Hanım, günaydın.
E, ne dersiniz? Şimdi kırk beş bine doğru giden bir yolda bir anda bir geri çekilme gördük. E, bunun devamını bekler misiniz? Hangi seviyeleri konuşmalıyız sizce?
Şöyle kısa bir e, özet geçelim öncelikle rakamlar bazında. E, kırk bir bin beş yüz civarındayız şu anda Bitcoin için. E, Ethereum'da da iki bin iki yüzler civarındayız. E, en yüksek dokuz Aralık'ta Bitcoin kırk dört bin altı yüz ile kırk beş bin e, sınırına yaklaşmıştı. Ethereum ise e, iki bin dört yüz e, dolar civarını görmüştü. Ancak dün akşam itibariyle e, geçtiğimiz haftanın en düşük rakamlarına e, ulaşmış e, olduk. E, Bitcoin'de kırk bin yüz elli civarını, e, Ethereum'da ise iki bin yüz yetmiş dolar civarını görmeye başladık. E, biraz da e, hacim bazında ve piyasa bazında e, bu süreçleri e, rakamlara vuracak olursak bir nokta altmış dört trilyon dolara çıkmış olan bir piyasa hacmi vardı. Bu şu anda bir nokta elli dört trilyon civarında devam ediyor. Bitcoin'in sekiz yüz milyar dolarlık, Ethereum'un iki yüz altmış yedi milyar dolarlık ve sonrasında gelen en büyük kripto, stabil kripto para olan U S D T'nin Tether'in de doksan milyar dolarlık bir hacme sahip olduğunu görüyoruz. Artık kategori bazında yavaş yavaş bu sistemleri özellikle rakamsal bazda kategorilendirmeye de başladık. Burada yapay zekanın on beş milyar dolar, oyun yani GameFi dediğimiz oyun sektörünün on yedi milyar dolar ve son dönemlerde çok popüler olan Real World Asset olarak gerçek e, dünya varlıkları olarak nitelendirdiğimiz bu tokenların da yirmi sekiz milyar dolarlık bir hacimle bu e, rakamlar içerisinde yer aldığını görmeye başlıyoruz. Tabii özellikle bu düşüşlerin sağlıklı olduğunu da e, söylemekte fayda var. Bir şey e, takdir edersiniz ki sürekli inmiyor ya da sürekli çıkmıyor. Aralarda zikzaklar çizmek e, zorunda. Bunun nedenlerine baktığımız zaman da şu anda en önemli e, nokta e, yavaş yavaş e, iki bin yirmi dört Nisan'ın geliyor olması. Orada ne var? Halving'imiz var. Yani Bitcoin'in yalanma süreci var ve o yüzden e, bu istatistikler bize şu anda madencilerin bu dönem içerisinde e, Nisan iki bin yirmi dörtten önce kar realizasyonlarını e, yapmaya başladıklarını ve e, yarıya inecek oradaki gelirlerini birazcık daha yüksek tutma çabalarının olduğunu görmeye başlıyoruz. Tabii e, bütün bunların hepsi e, özellikle bir alım e, sürecinde de e, artı e, değer olarak görünüyor. Bu düşüşlerin e, alım fırsatı olarak e, karşımıza çıktığını e, söyleyebiliriz. E, artı değer olarak da e, Bitcoin'in dominansı tabii ki özellikle altcoin'leri merak eden e, kitle içinde ciddi anlamda bir e, önem teşkil ediyor. Burada e, altı Aralık tarihi itibariyle yüzde elli beş nokta yirmi altıya ulaşan bir e, Bitcoin dominansı, yani e, bütün bu hacim içerisindeki Bitcoin'in e, elde etmiş olduğu e, rakam bizim için önemli. Niye önemli? Zira diğer altcoin'lerin harekete geçebiliyor olması için bu dominansın birazcık düşüyor olması gerekli. Şu anda hala e, tüm piyasayı e, Bitcoin domine ediyor diyebiliriz. E, bugün e, açıklanacak Amerikan e, enflasyon verisi ve e, yarın açıklanacak olan da Fed'in faiz kararı bu e, hafta e, önemli rol oynayacak rakamlar içerisinde. E, tabii ki e, halihazırda tüm piyasaların beklediği, artık her e, sohbetimizde, programımızda söylediğimiz gibi e, E T F'lerin de e, yaklaştığı bir dönemin içerisinde e, bütün bu e, görüşmeler e, özellikle S E C tarafıyla e, bu e, onay bekleyen e, şirketler tarafında e, ekosistemde ciddi anlamda e, ne olacağına dair bize yol gösterici olacak. Bu arada iki bin on yediden günümüze gelene kadar e, bu E T F'lerin ilk e, onayını bekleyen firmalardan birisi olarak VanEck'te yapmış olduğu e, bir iki bin yirmi dört değerlendirmesi var. Orada da Bitcoin'in en yüksek miktarının e, özellikle iki bin yirmi dördün son çeyreğinde, dördüncü çeyreğinde olacağına dair de bir öngörüyle e, bu haftayı tamamlamış olduk.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Devrim Danyal yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun.
Efendim yeniden görüşmek üzere diyelim, sizi uğurlayalım. Şimdi kısa bir araya gidelim. Birazdan.